Artık hata yapma hakkımız yok.
Yaptıklarının hesabını ödeteceğim.
O gücü hak etmiyorsun. Cillene veda et.
İşte bu kadar.
Nasıl buldum ama şöyle havalı yürüyeyim de görsünler.
Neyden bahsediyorsun Talu? Bunlar kim? Ve hiçbir şey demeden bize neden saldırdılar? Of of, hiçbir şey bilmiyoruz. Gazal teyzenin dedikleri doğruysa başımız büyük belada.
Bir an önce Lahik Usta'yı bulmamız şart oldu.
Peki ya Cahan'a karşı nasıl?
Eğer ondan önce kalan cillelere ulaşırsak belki ona karşı bir şansımız olur Talu.
Peki ya elimizde hangi cilleler var Kayra?
Bende sadece Behmut var. Suban'ı da Behmut'u aramaya giderken Müdrik amcaya vermiştim. Ve bir de Gazal teyzenin verdiği Anka cillesi var. Peki ya sizde hangi cilleler var?
Bende Akuran, Alşimist ve Murassa var. Sende hangileri var sorayım?
Bende Harkas, Susmar ve Şarkan var Kayra.
Eğer tüm cille ustaları kaçabildiyse, sadece Rehsen ve Müdrik amcanın cillelerini aldıysa elinde Suban, Buzor, Akper, Kapkaba ve Bazu var.
Gabi ve Ahandil'de olan Destas ve Nirüment'te var Kayra.
Bir an önce diğer cille ustalarını bulup cillelerini almamız lazım. İlk önce Lahik Usta'yı bulalım. Sonra Cahan onları bulmadan hepsini tek tek bulalım Kayra.
Evet Solin, yoksa Cahan'ın önünde hiçbir güç duramayacak.
Bakın Lahik Usta'nın evi burası. Alşimist'in ismini burada öğrenmiştim işte.
Lahik Usta?
Acaba yerini değiştirmiş olabilir mi?
Birisi efsanevi Lahik Usta'dan mı bahsetti?
Lahik Usta?
Lahik Usta?
Ne var be? Adımı mı ezberliyorsunuz? Hem o efsanevi Lahik Usta.
Lahik Usta, konuşmamız gereken çok şey var.
Evet Lahik Usta. Ellerine ne oldu Lahik Usta bu arada?
Ah çocuklar, tam o Cahan ve sahte kralı elime geçirecektim ki sonra birden bir ordu geldi. Kim olduğunu bilmediğim bir sürü asker.
Onlardan kaçtın mı Lahik Usta?
Durun bu çocuklar.
Lahik amca, aslında biz tüm olanları düşündük ve şey...
Geç oldu çocuklar. Artık uyuyun, sabah devam ederiz.
Tamam Lahik Usta.
Siz uyuyun çocuklar. Ben bu gece nöbet tutacağım. Zaten aylardır gözüme uyku girmiyor.
Of, karnım acıktı.
Günaydın çocuklar.
Günaydın Lahik Usta.
Lahik Usta, aslında artık söyleyeceğim. Bize cillen lazım. Lenduha lazım. Cahan'a karşı yapacağımız savaşta.
Sakin ol Solin. Rüyanda mı gördün Lenduha'yı?
Ne? Ne dediğinizin farkında mısınız siz?
Bu arada izleyenlerin %80'i abone olmadan izliyor.
Efsanevi Lahik Usta'yı efsanevi yapan cilleyi mi istiyorsunuz siz?
Lütfen arkadaşlar abone butonunu çökertelim.
Bakın çocuklar, size Lenduha'yı asla vermem. Demek isterdim ama o inatçı keçi Müdrik Calip ve sarı saçlı çocuğun kurtulması için her şeyimi veririm.
Teşekkür ederim Lahik Usta.
Senden kolay bir şekilde Lenduha'yı alabileceğimizi hiç sanmıyordum. Bu arada atıştırmalık bir şeyler var mı Lahik Usta?
Of Talo, sus artık, sabah beri yemek yemek yemek. Lahik Usta, bizimle gelmek istersen gelebilirsin. Gazal teyze de bizimle gelmek istemedi. O da artık yaşlandığını söyledi ve cillesini bana verdi.
Gazal iyi miydi? Onu nerede buldunuz? Onun yanına giderim.
Çok iyi fikir Lahik Usta, hem gözümüz arkada kalmaz.
O zaman yolculuk başlasın çocuklar. Sizden iyi haberler bekliyorum. O krallığı kuşattığınızda bizi bulun, tamam mı?
Tamam Lahik Usta, sen hiç merak etme. Gel Akabat gel. Anlat bakalım Akabat, gelişme var mı diğer cillelerden ve de Betra nerede kaldı?
Anka için giden birliklerimiz Gazal'ı bulduklarında Anka'yı alamamışlar. Diğer birliğimiz yolda Kayragil'i görmüşler.
Ne demek Anka'yı alamamışlar? Nereye gider bu cille? Ne Akabat?
Kralım, diğer birliğimiz Kayra, Solim ve Talu ile karşılaştıklarında dayak yemişler.
Ne diyorsun sen Akabat? Seni o rütbeden almamı mı istiyorsun? Düzgün yapın şu işi. Betra nerede kaldı dedim sana.
Diğer konsey üyelerin icabına bakıp dönecekmiş kralım.
Bana bak Akabat. Bu kapıdan bir daha güzel haberle girmezsen seni yaşlı müdrikgilin yanına atarım.
Anlaşıldı kralım.
Bu cilleyi de al ve gerekirse işlerini bizzat kendin hallet.
Bu ne kralım? Ben cille kullanmayı bilmiyorum.
İçinden geldiği gibi kullanmayı dene ve bana ihanet etmeye kalkma, seni bulurum.
Teşekkür ederim kralım. Peki ya cillenin ismi nedir?
Nureta, soruların bittiyse çık dışarıya.
Ah yadigarım, ömrümün geçtiği yer. Arkamızda Cihangir'e dair hiçbir delil bırakmamalıyız. Geliyorum Gazal, umarım iyisindir. Kayragil'in dediği yolu takip ediyorum. İnşallah doğru gidiyorumdur. Müdrik acaba nasılsınız? Umarım Kayragil 12 efsanevi cillenin diğer sırrına ulaşır. Ve kral soyundan gelenlerin kontrol edebileceği 3 cilleye karşı çıkabilecek tek sır bu. Kayragil bilgelik cillesini bulup buna Cahan'dan önce ulaşır ve 12 efsanevi cillenin güç cillesi, cesaret cillesi ve bilgelik cillesinden daha güçlü olduğunu öğrenir. Sanırsam Gazal'ın evi burası. O da ne? Gazal değil mi o? Yanındakiler kim öyle? Gazal'ın başı belada. Bir şey yapmam lazım. Bu ellerle de ne yapabilirim ki?
Evet ihtiyar, anlat. Kayragil nereye gitti? Cilleni onlara mı verdin, eve mi sakladın?
Dediğinizi bilmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Kimsiniz ve benden ne istiyorsunuz?
Ben biliyorum nereye gittiğini. Rahat bırakın Gazal'ı.
Vay ihtiyar Lahik Usta.
Lahik.
Merak etme Gazal, seni bu soytarların elinden alacağım.
Ha ha ha. Bu yanık ellerle mi Gazal'ı bizden alacaksın? Güldürme beni Lahik Usta.
Ne diyorsun sen be?
Ben sizi sadece tekmelerimle bile doğduğunuza pişman ederim. Ben efsanevi Lahik Usta'yım.
Görelim o zaman ihtiyar. Saldırın.
Yapabildikleriniz bu kadar mı? Sizi ellerim kullanmadan bile döverim demiştim. Evet soytarlar, şimdi ne yapacaksınız?
Bu adamların hiçbirinde iş yokmuş.
Ben bu adama karşı ne yapabilirim ki? 4 kişiyi dövdü, beni haydi haydi döver. Dur bir dakika, Gazal'ın cillesi yok. Eğer lahikinde yoksa... Dur Eta, ortaya çık.
Buradan artık çıkmamız lazım müdrik amca.
Ama nasıl? Nereden çıkabiliriz?
Aklımda bir fikir var müdrik amca ama ancak...
Aması ne Resen?
Bu yıkık duvarlar dökülmeye başlamış bile müdrik amca. Bu sefer gelenler kim müdrik amca?
Bilmiyorum Resen. Aha, lahik değil mi o?
Diğeri de Gazal teyze.
Lahik, Gazal, ne işiniz var burada? Seni özledik Müdrik. Hasretine dayanamadık geldik. Ha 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 ha.
Artık hata yapma hakkımız yok.
Yaptıklarının hesabını ödeteceğim.
O gücü hak etmiyorsun. Cillene veda et.